Eski bayramların tadı daha güzeldi.
Yok, yok. Eski bayramlar nerede? Hani arada bul. Konu yok, komşu yok, hayır yok, büyük yok, küçük yok. Ne yapacak? Herkes tutturubildiğine kendine gidiyor. Al gülüm bir gülüm. Başka bir şey var mı memlekette? Ne var da ne bayrama çıkayım? Aynı üzüm aldım yarım kilo. Bir ekmek alacağım, karnımı doyuracağım. Olmayınca ne yiyeceğim? Yok.
Abla, eski bayramlar yok, şu anda görüyorsun valla. Vatandaş şu anda biraz sıkıntıdadır yani. Bugünlerde bazıları işte emekli falan maaşları aldı. Yavaş yavaş alışveriş yapmaya başladı. Ama eski bayramları hatırlarsak bir hafta önce her taraf tıklım tıklımdı. İş yerleri olsun, lokantacısı olsun, otobüsü olsun, yani her şey vardı. Şu anda bak işsiz bir memlekete benziyoruz. Bugünlere de şükür ama daha rahat olsa daha iyi olur. Daha hayırlı bayramları kutlar. Bir de ortalıkta hastalık başladı. Şu günlerimize şükür edelim. Türkiye'miz biraz eski duruma dönmek üzere yani. Vatandaşımız rahatla gezmeye, alışverişe çıkabiliyor. Ama maddi durumu yoktur. Bir kilo alacağına yarım kilo alır, ona bir şey diyemez. Ama eski bayramlar millete sıkıntı.
Ulan para yoksa milletin ne işi var bu durumda lan?
Ulan bir git konuşma. Bir git konuşma.
Milletin ne işi var bu durumda lan? Kuyrukları görmüyor musun lan bu durumda Marmaris'te?
O Allah'ın işidir tabi, hakkıdır.
Parası yoksa lan cennet gibi memlekettir lan.
Vatandaşın hakkıdır o gezmek.
Cennet gibi bak bedavadır her şey. Bak 1 lira.
Ona denmiyor o.
Her şey 1 lira lan.
Ona denmiyor.
1 liraya su alınmıyor.
Şu anda herkes sıkıntıdadır yani gerçeğini.
Bu benim birader, benziyoruz birbirimize. Aynı evde bak benim birader bak. Bak ikimizi de göster. Bak yanlış olmasın hani ekranlarda. Evde de her gün dövüşüyor. Evde de her gün dövüşüyor.
Ama şu anda vakalarımız, hastalarımız azaldıkça vatandaşımız da rahatlıkla dışarıya da gidiyor, içeriye de rahatlıkla çayını kahvesini de içiyordur. Yani Türkiye'miz neşeli bir şeydir. Allah can sağlığı versin. Vatandaşımıza hayırlı bayramlar nasip etsin.